Merhaba arkadaşlar, Yeşildev Maceralarına hoş geldiniz. The Walking Dead serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm üç. Ee, episode üç, bölüm üçte oynuyorum.
You guys better hurry up and get to smearing if you want to live.
En son ee, zombilerin bağırsaklarını üstümüze sürüyorduk.
Or you can die here. Doesn't matter to me. Quick. We need to get covered before the rest of them get close or we're fucked.
Ay. Clementine, neler yapıyorsun?
I'll go first. You're gonna put that on yourself? We have to, Sarah.
Sorumluluğu kendine almak zorunda mısın tarzı bir şey yazmıyordu. Onun üstüne koymak zorunda mısın tarzı şeyler yazıyordu. Üstümüze de sürelim. Yarabbim Allah.
Okay, now you. Turn around. Smells gross.
Turn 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 around. Turn around.
Everybody shut the fuck up and get covered.
Turn. Sana da sürelim. Dur, süremiyormuşum bir saniye.
It'll be okay, honey.
O sıvazla.
Just stay still.
Uh, are you sure?
I'm sure there's nothing to fear if you remain calm. I'll keep you safe.
Hurry the fuck up.
Turn around. I'll get your back.
Biz de artık zombiyiz.
We ain't got all day here. Everybody ready? They're almost on us.
What in the actual fuck is going on here? What is this sick shit?
Hah, Troy yesinler.
Someone say something before I start. Hey, hey, hey! Don't you even fucking think about it, motherfucker. I will end you, you hear me?
Troy.
Ha, kan çıkacak.
Troy, we talked about this.
What? The fuck you talking about?
I told you I wanted to get out. You said you'd help, then I'd help.
I thought you meant get out of the pen, not whatever the fuck this shit is.
I did. But now we can leave. Troy, you can come with us.
Aha bak, onlara dokunmuyorlar.
What? Well, where would we go?
Away from here. Together.
Man, you smell really bad.
<laughs>
You gotta get a bath before we...
Oo.
You shot my dick up!
Come on.
Oo.
Don't make any noise, got it?
Çok temiz vurdu.
They might hear something they don't like. And for fuck's sake, walk. Act like you belong, and you will belong.
Çok temiz vurdu, çok. Evet, ilerliyoruz. Umarım sıkıntı çıkmaz. Hadi. Çıkalım buradan.
We got this, y'all.
Move.
Is that Tavia?
Bunlar bizi de öldürebilirler bu arada. Herkese sıkıyorlar.
Stay calm.
Çok tehlikeli iş yapıyoruz.
Shh. You're gonna be okay.
Don't run.
Be, biz de zombiyiz. He.
Quiet, honey. Clementine, come help me. Calm her down. Please, just say something. You're her friend. Clementine.
Oo, babası vuruldu. Oo, oo.
Run, Sarah!
Bırak abi Sarah'yı falan.
Sarah, did you...
Sarah babasının yanına gitti. Aman yarabbi olaylara. Üf. Lan. Hop kolibali. Aha oraya çarptık lan. Onu da aldım. Allah. Of, o da gitti. Go. Aha bu da ısırıldı. Abi ısırıldı. Clementine Lee gibi baktı aynı. Lee'ye benzettim şu anda. Artık olan oldu. Kurtarmak ya da kurtarmamak arasında. Vur koluna, vur Clementine. Koluna vurmayı seçtim. <sighs> Abi kolda aldık ya. Ee, kolsuz kaldım. Anneciğim. Vallahi kolsuz kaldım. Abi ne kadar kötü bir şey ya. Episodun sonuna geliyormuşuz. Bir önceki bölümü bitirmeseymişiz. Çok çabuk bitti. Heyecanın ortasında bakalım bir sonraki bölümde neler oluyor. Sarah'nın gözlüğü.
Sarah's glasses.
She's gonna get someone killed.
If I had said I had the radio, Carver might not have been as... as vicious to...
Don't ever think that, darling. No telling what that asswipe would have done to you. So how's it look? Am I still gonna be pretty when this heals?
Heh. Kenny hiç pretty değilsin dostum.
You need to get past that walker without drawing all the others. What are you gonna do?
Not now. Not now, damn it.
Damn it, where the fuck is Luke?
Abi olaylar çok fena gelişiyor ya.
They're all gonna die, Clementine. Don't let them pull you down with them.
Evet, en son hepsi ölecek, hepsini bırak diyorlar. Yaptığımız seçimlere bakalım. Sara'ya e, yardım etmiş miyiz? Etmişiz. Şeylerde, bitkileri keserken. yüzde yetmiş altı nokta yedisi de bizle beraber yardım etmiş. E, Luke, Luke hakkında Bonnie'ye doğruyu söyledik mi? Yani Bonnie'ye güvendik mi? yüzde elli bir nokta üç. Yani biz de çoğunluktayız. Güzel. Selflessness. Admitted to stealing the walkie-talkie. Walkie-talkie çaldığını söyledin mi Carver'a? O Kenny'yi dövdüğü bölümde. Yine çoğunlukla beraber biz de söylemişiz. E, Kenny'nin Carver'ı öldürüşünü izledin mi? E, demişler. E, herkes izlemiş. Ben Sanita ile beraber çıkmayı tercih ettim. E, risk. Evet, Sanit Sarita'nın elini kesenler sanırım seride tecrübeli olanlar. yüzde seksen iki nokta yedi gibi büyük bir çoğunluk Sarita'nın koluna vurmuş, tıpkı bizim yaptığımız gibi. Çünkü şimdi zombiye vursa zombi öldü, kadın kurtuldu da daha sonra Lee gibi onunla uğraşacaktık. Aynı şeyler baştan yaşanmasın diye ben de Sarita'nın hayatını kurtarmayı tercih ettim. Bu küçücük yaşımda bu sorumluluğu sırtladım. Bakalım bir sonraki episodda neler olacak. Bir sonraki episodda çok bekletmeden geçeceğim arkadaşlar. Episod bölümleri gelmeye devam edecek, yani bir ara olmayacak. Ee, onun dışında e, bildiğiniz gibi FIFA Ultimate Team serimizde başlamış bulunmakta. Hemen onu takibe geçebilirsiniz. Ee, şu üstümdeki linke tıklayarak e, FIFA Ultimate Team serisine geçiş yapabilirsiniz. Bu akşam e, yayınlarımız olacak. Saat altıdan itibaren altı, yedi, sekiz ve dokuza kadar e, FIFA on beş, e, The Last of Us Remastered sekizinci ya da dokuzuncu bölüm bilmiyorum, dokuz olsa gerek. Ve The Destiny yayınımız olacak ve günün sonunda da Max Payne üç çekilişimiz olacak. Bizle beraber e, günün devamında olmak istiyorsanız yayınları kaçırmayın. Bir sonraki episodda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yeşil Devin maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.
Cringe at the lightning and walk on the water afraid.
Bu güzel müzikle sizleri baş başa bırakıyorum.
His faith to move mountains like a shadow falling away. And memories of darkness obstruct your view in the light. Your foothold eludes you, long flood with the tide. So remember me Write my name on the stone. But don't let me hold you back from it all.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşildev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.